Ya çok da önemli değil benim için. YouTube. YouTube'a önem versem güzel olur. üç oldu. Ha sen. <laughs> Aynen. <laughs> Ya burada da yayınlıyoruz işte, dursun üç saat beş saat güzel maçlar çıkartıyoruz. Ama bugün <laughs> bugüne zaten kötü ve şanssız başladım. M K tekli de kaldı bilmem ne. Zaten ben şu M K'yı ne zaman alsam ölüyorum bak, uzun süredir böyle. Daha önce de söylemiştim. Az önce yüzde birdi. Şu an yok. Geçer belki ya inince. Var mı şu an? Olmaması lazım aslında şu an. Aşkım benim, meleğim. Bir. Bir kişiyi görüyorum tepemde. Yok yok, hemen yakın. Buraya ineyim. Karşı hangara inecek galiba. Hadi ya. Bir de öyle. Ay sikeyim seni ya. Nerede abi? Konteyner mi? Şeyde mi? Hangarda mı? Yapma be. Ha sen değilsin, tamam tamam.
Ya öldürme orospu çocuğu.
Aynen öyle. Bayram aldı. İki kişiyi birden aldı ya adam.
Silah zaten zor bulduk. Hileyi verdik, iki üç verdik.
Çıkalım mı?
Yok mu?
Yavşak ya. Oh altı x. Bayram uzatılmış şarjör atabilir mi abicim? Burada ne vardı ya? dört, dört x var burada. iki kask var. dört x aldım sana.
Bak buraya bırakıyorum dört x ile uzatılmışı. Şuna iki x taksak nasıl olur? Ya lazım. Yanım altı. Sen dört x ile uzatılmış aldın mı? Bak şurada. Ah şuraya atladım. Şuna. Adam var, adam var, adam var. Senin adamı vurduğun yerde adam var. Kaskı maskı yok. Amına koyayım, o kadar çok vurdum ki. Canı az. Bitti. Direkt bitti. Amına koyayım. Şey gitti. A K'ye geçmeyeceğim ya. Beril deneyeceğim. Yelek iki var şeyde. Şu. Gel bak bana bak be. Şurada. Şurada. İşaretlediğim yerde. Önümde yani. Red Dot bulursan alabilirim. Bu arada beş tane kitim var, atayım mı? Bak gel bak burada. M dört arkası da var burada. dört x'i bulabildin mi? K N T uzatılmış var. Gerçi sana kar varmış. K N T uzatılmışı attım. Gel atayım ben sana. Bıraktım buraya. Bana bir dikey lazım. Komp lazım. Dikey değil de bu tutamaç da olur yani, herhangi bir tutamaç. Hiç yok yani şu an. Şunun üstünde var mı? Şey yok. Şu karşıdaki evlere geçiyorum. Aynen. Alan yakın.
Uf, bir de S L R verirse tadından yenmez. Aa, alırım. Kar da olur. Dur geliyorum. Uzatılmış hızlı çekim ister misin? Tamam. Hangarın içinde mi? Gördüm. Uzatılmış hızlı çekim bıraktım. Bir de buraya yüz elli tane şey bıraktım. Bu alan gelmiş arkamızda.
Ya Masum ne yapıyorsun?
İyi anne, sen nasılsın?
Bakayım ne yapıyorsun dedim, sesin çıkmıyor.
İyi, oyun oynuyorum, ne yapayım, aynı.
Ee,
Başka bir şey yapmıyorsun.
Fenerbahçe'yle bilmem.
Adam var solda. yüz seksen beşteki evlere doğru koştu. Safe'e girelim, tepeye doğru çıkabilir. Orası safe'te mi? Bir ucu safe'te oranın. Adam oradaki evlere girer. İstersen tepeye alalım, onu tutarız. Tek olabilir. Ya da arkadaşları bizden önce geçti. Dikey falan var mı orada? Burası dolu mudur? Aynen, kapıları açılmış. Kanka e, nasıl yapsak ya? Burası doluysa burayı bitirmemiz lazım. Burada kutu falan da var. Adamlar e, çıktı evden. Adam bir tanesini gördüm. Gidiyor. Ananı sikeyim. Bot mu lan o, dümdüz koşuyor? Ben de görmüyorum şu an.
Ne?
Kayada kayada. Yo değil. Ha, kayada. O bot değil. Bot değil. Çok iyisin be. Çok iyisin. Body mi yedi? Headshot mı? Headshot mı?
Bilmiyorum.
Body mi? O zaman sırtına vurmuş olabilirim onun. Emin değilim de. Yok gerçi yere geldi o ya.
Ee, e, kitin var mı? Al, bıraktım yere. Burası bootcamp'e çıkıyor değil mi? Aynen. Sudan falan geçmeye çalışan olur mu? Gördüm adamı Red'in, Red'in tepesinde. Red'in tepesindeydi. Bize yakın olan yer. Aşağıya atlamış olabilir mi? Hala aynı yerden bakıyor. Merdivene geçmiş. Aşağı yukarı yapıyor merdivenden. Abi niye piklemiyorsun? Bakıyor. Çok hareketli ya. Yedi. Öldü. Güzeldi. Karşı atıyor. Karşı karşı karşı. Bence hiç onlarla oyalanmayalım. Arkamız gelebilir. Bootcamp'in boş. Yani boş kalmıyor genelde.
Gördüm karşıdaki evlerde üç yüzde. Çıktı. Çıktı derken çıktılar. Çok uzakta. Olmayacak bir şey değil ya. Gerçi biz onları bayıltsak bile arkadaşları yanlarında ya. Gel biz gidelim, yirmi altı saniye var. Gördüm birini. Hadi be. Aşağısında da var onun. Nasıl gitmedi ya? Aşağıdaki de benden bir tane yedi.
Bunlar planladı sen.
Aynen. Onu çalabilir miyim?
Evet.
Çaldım. Onu da çaldım. Ha, Bayram almış onu. Onu Bayram düşürmüş. Bayram kayadaki ne oldu? Yakın kaya. Bırak onlar fightlasın. Aşağıya. Gördüm galiba şu kayada mı? Aa, bir tanesi şurada sabit. Yapma be. Ben de şunu düşüremedim. Nasıl ya? Yes be, düşürdüm birini.
Güzel.
Kaldırabilir mi? Aşama üç kaldırır ya. Gel gel gidelim.
Şöyle mutlu
Kask, yelek, kit. Orada fight dönüyor zaten. Bakayım benimki gelecek mi? Geldi benimki. Olabilir. Benimki çalınacak bir yerde değildi. Yanında arkadaşı vardı. Ama kaldıramadı. Orada başka bir fight'ın içindelerdi bir de safe dışı. Üstümüz gelebilir ya bak. Buradayken hep ölüyoruz ha. Ben vallahi üç kill çektim galiba oradan ya. iki ya üç. iki iki.
Oku ne yapacağız lan? Boost yok bende ya. İki tane enerji içeceği var sadece. Biraz vakit geçirelim istersen burada. Üste bakmak istiyorum ya. Şu üst hep bizi bitiriyor ya. Seyfe, Seyfe perişan olacak onlar. Hadi gel karşıya geçelim. Karşı dolu mudur acaba? Oğlum Red Dot çıkmadı hala bak. <laughs> Bana denk gelirse söyle. Dikey. Ben de. M yirmi dördü mü? Helal olsun o zaman. He, M dört yüz on altı. Bu adamlar bak aşama üçe ölmezler. Safe'ten gelecekler de. Onları yakalayabilir miyiz? İki yelek var içeride. Temizdir herhalde.
Şanslı oynuyor yani.
Tamam güzel. Şuna lan. Uf, elim avucum çok terledi.
Ayşe abla sana aldık.
Tamam abicim at kenara. Sağ ol.
Şuraya koydum Pringles'ları.
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Hadi sağ ol, bay bay. Bayro alan geldi. Sudan falan geçen yok mu ya? Ya da arkamızda falan adam.
Bir de arkamızdaki var ayarladım.
Yok, başka biri. Safe'in kenarında takılalım ya bu oyun. Bunu satmayalım yani.
İyi gidiyor.
Fena değil. Şu tepe inmeyecek mi ya? dört, dörtte bende var. Kaldırsalar da ben bir şey ifade edeceğini sanmıyorum. Oyun alanına düşmüştür kalkınca. Şu safe'i kapatsın, ona göre bir şekillendiririz kendimizi, pozisyon alırız. Da şu suyun karşısını kontrol ediyorum ben. Sen tepeye bak kanka. Safe'le oynayan olabilir çünkü. Köprü var mıdır? Köprü tarafı var bak. Köprünün önündeki evler galiba. Kanka bizim sağımız temiz olabilir ha. Geldiğimiz nokta yani. Ya da şöyle kıyıdan bir şunlara bir bakalım istersen.
Bu da sal ya, on beş saniye var. Gel çıkalım buradan yukarı. Ne diyorsun? Çok açık burası. Burada adam yoksa beni siksinler. Soldakiler ne oldu acaba ya? Yolun karşısındaki kayaları alalım mı? Safe'le mi oynayalım? Fight dönüyor orada. Sağ temiz gibi. Soldan çatışma vardı az önce. Oraya bakarız. Aha, önümüzde de var. Yok, onları en azından şu anki yerlerini biliyoruz ya, o yüzden. Aa, adam var burada. Vay ananı sikeyim, otun içine girmiş. Seçemedim de ilk önce.
Biraz dikkat edin. Arka sağlam ses yapmayın.
Aynen. Ee, şu dikeyi, şu dikeyi alayım, tamam. Altı mı? Aa aynen. Tamam, orada iki grup var. Aynen. İki kişi düştü oyun alanına. Bak bir biri bir biri düştü. Oyun alanına biri gitti.
İki kaldınız. Dikkat edin.
Ulan Red Dot var mıydı ona bakmadım. Neyse gitmeyeceğim ya. Yok mu kanka? Tamam. Bunların canları azken aslında gitsek mi oraya? Beş kişi kaldı.
İki kaldınız.
Aynen. Can basacaklar. Safe de o tarafta. Şöyle sağdaki kayaları oynayabiliriz. Acaba bunun gibi en son öldürdüğüm gibi bir tane şerefsiz var mıdır acaba? Bunlar tepedeki evlerde ha. Ben sana diyeyim bence yani. Aynen bak orada fight dönmüş. Öldürmüşler orayı. Ha orada bak dur. Ses çıkartmayalım bence, dur. Gel safe'e gel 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 gel. Aynen ben de gördüm beyazlı. Şurada bir boost basacağım. Var mı boost'un? Çok göstermemeye çalış. Adam da evlere oynuyor. O evlere oynadı onlar. Evlere oynadılar sağdan sağdan.
Adamlar ileriden alacak size.
Alacak aynen aynen. Onlar da buradan gelirse. Tamam dur ben şöyle sola bakıyorum. Sen sağa bak ben sola.
İkimiz de aynı ağacı ya da kayayı almayalım. Bir bombaya gidebiliriz. Adamı gördüm. Karşıdaki kulübenin orada. Ah! Düşürdüm.
Vay canına, vay canına. Öldü öldü.
Öldüremedim. Aha, arkadaşları yukarıdan iniyor. Arkadaşları yukarıdan iniyor. Kanka gel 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 gel. Vakit bu, bu vakittir. Kıyamet bugündür. Ya ümmeti Muhammed. altı kill benim geldi. Tamam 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 tamam. Hiç basmaya gerek yok. Ama alan nerede? Üstte de var galiba biri. Aha! Bak üstte de var biri. Üst kaya. Kaldıramazsın. Birini alman lazım. Bomba atıyor. Biri benim arkamdan geliyor. Seyfin duvar dibinden. Arkana bak. Soluna bak. Soluna soluna. Hay amına koyayım be. Canı da az kalmış. Güzel.